Usul tartışmasının orada size bir imkan tanımıyor efendim. Usul tartışması açıyoruz ve aleyhte söz talep ediyorum efendim. Bir karar imkanı tanımıyor ilgili madde. Usul tartışması üzerinde.
Şimdi değerli arkadaşlar, kendi usulü içerisinde anayasanın ve meclis iç tüzüğünün verdiği yetkiler çerçevesinde meclisteki bütün gruplar grup kararı hakkındaki görüşlerini, lehte aleyhte görüşlerini ifade ettiler. Müsaade ederseniz bundan sonraki mesele oylamaya geçmektir. Tamam da yani bunun bir şekilde sonu yok ki. Yani usul tartışmalarının sonu yok ki.
Bazen bir bazen iki oluyor. Bir sonraki de yok zaten. Sayın Başkanım, usul tartışması açmak başkanın, oturumu yöneten başkanın yetkisinde değil. Bunu söylerseniz daha sonra muhalefet partilerinin yönettiği toplantılara da kötü emsal olur. O yüzden böyle bir yetkiniz yok efendim.
Sayın Güler buyur.
Hatırlatmak istiyorum. Burada şu anda müzakeresini yaptığımız grup önerili, bizim AK Parti grup önerimiz üzerine diğer siyasi partilerin de açıklamaları oldu. İç tüzük 63 kapsamı içerisinde burada Özgür Bey sizden bir talepte bulunuyor. Burada zannedersem herhalde bir usul tartışmasının aslında kendisinin başlangıçta yaptığı sistemin devamı gibi algılıyor. Bizim grup önerimize mevcut meclis hesapları denetleme komisyonu gibi bir komisyonun bizim tarafımızdan eklenmesi hususunda bir talebi var bu konuda. Bunun bir müzakereye ihtiyaç olduğunu söylerken burada usul tartışması İç tüzük 63'e göre aykırıdır. Bakın, görüşmeye yer olup olmaması, başkanın gündeme veya Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çalışma usullerine uymaya davet gibi usule ait konular diğer işlerden önce konuşulur. Biz şu anda AK Parti grup önerisini görüşüyoruz. Evet. Görüşmeleri tamamladık ve şu anda tam oylama safhasındayız.
Oylamaya geçmemiz lazım Sayın Başkan.
Bu oylama safhasından önce
Oylamaya geçmemiz lazım.
hayır efendim. Oylamaya ait. Hayır efendim, hiç alakası yok. Grup önerisi üzerine biz usulü tartışmaları tamamladık. Hayır efendim.
Tamamladık. Oylamaya geçmemiz lazım Sayın Başkan.
Biz grup önerisi üzerine, anayasa aykırılıkla ilgili usul tartışmasını tamamladık ve grup önerimiz üzerinde açıklamalarımızı yaptık. Diğer siyasi partiler de açıklamalar yaptılar.
Oylamaya geçmemiz lazım.
Şu anda oylama safhasındayız.
Evet, değerli
Oylamaya geçmemiz lazım Sayın Başkan.
Dolayısıyla İç tüzük 63'e aykırıdır.
arkadaşlar, müsaade ederseniz Levent Bey buyur.
Girilmesi uygun olmayacaktır. İç tüzüğe bu husus aykırıdır. 63. madde çok açık bir şekilde ifade etmektedir. Bu grup önerisinin başında usul tartışması gerçekleşmiştir. Usul tartışması açılırken bu husus ifade edilebilecekken kendileri tarafından ifade edilmemiş, usul tarafı geçilmiş, bunun esasına girilmiş, müzakereler başlamış ve oylama aşamasına gelinmiştir. Diğer işlerden önce yapılır ifadesi de bunu anlatmaktadır birinci fıkradaki. Dolayısıyla Grup usul tartışmasını açıp açmamak zaten takdirindedir.
Eyvallah.
Bu hususta usul tartışmasına gerek olmadığını ifade etmek istiyorum.
Değerli arkadaşlar.
Usul tartışması yapılan işleme ilişkindir. Her aşamada yapılabilir. Usul tartışması bir başka işlemden önce olur. Tam da burada daha önce olacağı işlem oylamadan önce olmasıdır. Anayasaya aykırılık iddia edildiği noktayla içeriye yönelik bir komisyonun adının değiştirilmesini aynı usul tartışmasına konu yapamazsınız.
Tarihi.
Sayın Başkanım, bu konuda usul tartışması açma konusunda başkanın bir yetkisi yoktur. Bunun kötü örneklere emsal olmaması, sadece üzerinde üçer dakika konuşacağımız ve bu kadar kritik meclisin hesaplarının denetlenmesiyle ilgili bir meselede bir uzlaşıyı yaratabilecek iklim varken aksini yapmanızı hiç doğru bulmam Sayın Başkanım.
Evet.
Görüşmeleri ve oylama safahatı var. O dediğimiz hadise farklı bir grup önerisi getirilir ve müzakere yapılır.
Şimdi değerli arkadaşlar. Ya kifayeti müzakere, kifayeti müzakere.
Bazı şeyleri karıştırmayalım.
Şimdi değerli arkadaşlar, burada daha evvel Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı'nda alınmış ve bütün parti genel başkan vekillerinin de imzalamış olduğu bir kararı sizlere 7 Nisan 2016'da Meclis Başkanı, evet. Burada imzalanmış Meclis Başkan Vekilleri de bunlara imzasını atmışlar. Burada çok açık bir şekilde 8. maddesinde diyor ki, başkanlıkça karşılanmayacak usul tartışmaları talepleri, İç tüzükte açıkça düzenlenmiş veya teamülü yerleşmiş hususlar ile gündem dışına çıkılmasını konu edinen veya başkanın tutumuna ilişkin olmayan usul tartışması talepleri başkanlıkça karşılanmayacaktır. Son derece açıktır. Yani burada görüşülmekte olan bir husus vardır. Teamülü yerleşmiş olan bir husus vardır. Burada benim tutumumun aranmasına gerek olduğunu düşünmüyorum. Ben her tutumunuzla ilgili bir tartışma konusu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü
Tutumunuzla ilgili ve bakın o karar mecliste defalarca tartışıldı. O dönemki meclis başkan vekilleri görevde değil. Biz o kararın çok iyi niyetle alınmış bir karar olduğunu biliyoruz. Ancak bu istismara varır efendim. Bizim buradaki özel gündem, biz bakın bir de elinizi vicdanınıza koyun. Grup önerilerinde 5, 9, 5, 8, 11, 14, 17, 22 dakika oradan, 22 dakika buradan, 44 dakika biz sırf bugün boşu boşuna zaman kaybetmedilmesin diye konuşma hakkımızdan feragat etmişiz. Burada üçer dakikadan meclisin hesaplarının denetlenmesiyle ilgili bir komisyonda Partilerin görüşlerini bildirmesi son derece kıymetli. Buradaki 12 dakikayı hesaplayarak usul tartışması açmamak ortaya koyacağınız tutum son derece incitici olacaktır. Biz biliriz, 25 dakikalık konuşmadan vazgeçtik biz kendiliğimizden. İş dakikaya vurmayın, doğru bir şey olmaz Sayın Başkanım.
Sayın Özel, grup şimdiye kadar içeride danışma toplantısında aldığımız karar gereği her şey mutabık olduğu üzere devam ediyor. Teşekkür ediyorum. Hiçbir grup mutabakatın dışına çıkarak bu konuyu suistimal etmedi. Dolayısıyla müsaade ederseniz burada gelinen nokta bu Adalet Kalkınma Partisi grup önerisinin oylanmasıdır. Süreç tamamlanmıştır.
Niyetini istismar eden, süreyle ilişkilendirilemeyecek ve fevkalade hatalı bir davranış olur. İnciniriz, bunu doğru bulmayız. Bunu doğru bulmayız.
Eyvallah. Sayın Özel, söyledikleriniz kayda geçti.
Tartışması açıyorum efendim. Usul tartışması açılmasını talep ediyorum.
Bu konuda ben sürecin tamamlandığını düşünüyorum.
Sayın Başkan, usul tartışması açmayarak bizim gösterdiğimiz, bakın içeride İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi verdiği ve hakkı olan söz taleplerinden nasılsa benzeri var diye vazgeçti. Ama bu önemli bir konu, kritik bir konu, farklı bir konu. Hepimiz bugün buradayız. 12 dakika müzakerenin kime ne zararı var? Kime ne zararı var? Ama bu usul tartışmasını açmadınız. Yarın bir başka meclis başkanı AK Parti grubu onu usule davet ettiğinde çıkarır der ki bu öyle bir konu değil, açmaz. Bu sizin için tüketilmemesi gereken bir aralığı tüketiyorsunuz. Hiç lüzumu yokken tüketiyorsunuz. Yapmayın bunu Sayın Başkan. Yapmayın bunu.
Şimdi değerli
Yapma bunu, bak bir şey diyeceğim. Yarın
arkadaşlar, burada yeni bir usul tartışmasına mahal olmadığı kanaatindeyim.
da bugün bu yaptığınızın doğru olmadığı anlaşılır. Usul tartışmasını açmama yolunu lütfen diğer meclis başkan vekillerine de göstermeyin. Doğru bir şey değil. 4 haftanın 3'ü burada grubunuzun bir usul ihlaline itirazını olanaklı kılmaz. Yapmayın bunu.
Eyvallah.
Doğru değil.
Peki, teşekkür ediyorum.
Bize herhangi bir müzakere, bir ekleme, bir öneriyi biz kabul etmiyoruz. Bakın bu çok yanlış bir yöntem. Biraz önce açıklamış olduğunuz genel şey kapsamında lütfen devam edelim efendim.
Değerli arkadaşlar,
Devam edelim.
Sayın Başkanım, usul tartışmasından sonra fikriniz değişmeyebilir. Yapacak bir şey yok. Kabul etmeyebilirler, yapacak bir şey yok. Ancak meclisin hesaplarının denetlenmesiyle ilgili bir mevzuda üçer dakika bu konuşmadan kaçmayınız.
şimdi değerli arkadaşlar, ben bugünkü meclis oturumunda daha evvelki tekraren ifade ediyorum.
Kaçmayınız.
Danışma kurulunda mutabık kaldığınız üzere meclis gruplarının konuşmalarını yaptığını, herkesin görüşlerini ifade ettiğini, usul tartışması içerisinde Adalet Kalkınma Partisi'nin grup önerisiyle ilgili gördüğünüz hususları gerek anayasa gerek iç tüzük bakımından eleştirdiğinizi ve genel kurulunda son derece seviyeli bir tartışmayla bunu sonlandırdığını düşünüyorum ve yeni bir usul tartışmasına gerek olmadığı kanaatimi bir kere daha ifade ediyorum. Şimdi müsaadenizle
Bu boşu boşuna ilk günden bize çok yanlış bir yola doğru iter. Yapmayın. Bu doğru değil.
değerli arkadaşlar, Sayın Özel kayıtlara geçti.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım, usul tartışmasını açma noktasında bu gösterdiğiniz çok kötü bir yol olur. Doğru bir şey değil. Bunu yapmayınız. Doğru değil.
Şimdi bu arkadaşlar burada muhalefetin görüşleri de Cumhuriyet Halk Partisi grubunun görüşleri de Sayın Grup Başkanı tarafından kayıtlara geçirildi. Ben tekraren ifade ediyorum. Ya eyvallah, bu sizin yorumunuz. Yani bu da benim yorumum. Müsaade ederseniz ya burada eyvallah. Peki değerli milletvekilleri, Adalet Kalkınma Partisi'nin grubunun önerisini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir. Değerli milletvekili arkadaşlarım, siyasi parti grubu mensubu olmayan, vallahi değerli arkadaşlar böyle yapmayın.
Sayıştay denetimini yapıyor. Sayıştay denetimini yapıyor. Sayın milletvekilleri, siyasi parti grubu mensubu olmayan milletvekillerine Kadın Erkek Fırsat Eşitliği Komisyonu, İnsan Hakları İnceleme Komisyonu ve Avrupa Birliği Uyum Komisyonu'nda ikişer, Kamu İktisadi Teşebbüsleri Komisyonu'nda ise 3 üyelik düşmektedir. Bu komisyonlara aday olmak isteyen siyasi parti grubu mensubu olmayan milletvekillerinin 22 Haziran 2023 Perşembe günü saat 18'e kadar Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na yazılı olarak müracaat etmelerini rica ediyorum.